Bir havayolundan yolculara tam bir değil, iki değil, üç değil, tam 8 yolcuya onar bin dolar. Ayrıntılar birazdan Kaptan Baha'da. Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Kaptan Baha, Bahadır Acuner. Düşünün, havaalanında uçak bileti aldınız. Böyle bir yerden bir yere gidiyorsunuz. Ondan sonra havayolu size uçağa binmeden önce bir anons yaptı. Dedi ki bu uçakta dedi fazladan yolcu var. Biz gereğinden fazla, yolcu kapasitesinden fazla bilet sattık ve gönüllü arıyoruz. Bugün değil yarın uçun veya öğleden sonra uçun ama bu uçakta uçmayın dedi. Bunun karşılığında da size para teklif etti. Bu gerçekten aslında çok sık yaşanan bir olay. Havayolları ister inanın ister inanmayın uçağın kapasitesinden daha fazla bilet satarlar. Bunun da değişik nedenleri var. Her şeyden evvel havayollarının yönetimlerinde değişik ve son derece sofistike matematik modeller söz konusu. Bu matematik modeller aslında hangi uçağın, hangi seferin, hangi günde ne kadar fazladan bilet satılabilir sefer olabileceğini hesaplayan modeller. Gerçekten de havayollarında işte değişik nedenlerden ötürü, örneğin havayolunun hub'ında, merkezinde bağlantıları kaçırdıklarından ötürü veya işte trafik olduğu için uçağı kaçırmalarından ötürü bazı yolcular zamanında havaalanına gelemediği için o uçaklara alınmazlar. İşte bu durumlarda da havayolları koltuklar boş gitmesin diye fazladan bilet satarlar. Şimdi diyeceksiniz ki bu çok saçma bir şey, bu aslında yasal bile olmamalı diyeceksiniz. Aslında çoğunlukla yasal. Aynı zamanda değişik şekillerde havayolları da bunun çaresini buluyorlar. Örneğin sizinle söz ettiğim 26 Haziran 2022 tarihinde meydana gelen bir Delta Connection uçağında Grand Rapids, Michigan'dan Minneapolis St. Paul'a gidecek olan uçakta, ki bu bir Embraer 175, 8 tane fazla yolcu bulunduğu ortaya çıktı. Bu 8 tane fazla yolcuya önce 2500'er dolar para teklif edildi. Yani yolcuların herhangi bir tanesi bu uçakta uçmayıp bir sonraki uçakla gidip 2500 dolar banka hesabında bir anda görebilecekti. Hatta ve hatta havayolu onlara bir voucher, bir 2500 liralık bir sertifika değil, yaptıkları anonsta eğer sizde Apple Pay varsa Apple Pay'inize doğrudan hemen görebileceğiniz şekilde bu parayı da verebiliriz diye teklifte bulunmuşlar. Ancak gelin görün ki 2500 dolarlık teklif çok da popüler olmamış nedense. Daha sonra arkasından 5000'e çıkarmışlar.
Hayır diyeceksiniz ki bu insanlar gerçekten paraya mı doymuşlar? Aslında o da değil. Örneğin röportaj yapılan insanlardan bir tanesi 10.000 doları bile kabul etmemiş. Çünkü demiş ki ben eşimle beraber yolculuk yapmak zorundayım. Eşim görme engelli ve onu yalnız bırakamazdım demiş. Başka bir aile, 8 kişilik hem de bir aile özel nedenlerden ötürü bu gönüllü programa katılmamışlar. Oysa kazanacakları parayı düşünebiliyor musunuz? 80 bin dolarlık bir para ama o parayı da geri çevirmişler. Ancak işin sonunda gerçekten de insan başına, yolcu başına 10 bin dolar teklifini kabul eden 8 kişi bulunmuş ve havayolu gerçekten de 80 bin dolar gibi bir parayı insanların cebine tak diye bastırmış. Şimdi aslında Amerika Birleşik Devletleri'nde bu çok sık görünen bir olay değil. Yaklaşık uçuşların %1'inden daha azı bu overbooking denilen fazla bilet satılma olayına maruz kalıyorlar. Ancak zaman zaman ben de uçtuğum zaman Amerika Birleşik Devletleri'nde örneğin check-in yaparken gerek Delta olsun gerekse işte United olsun, benim en çok uçtuğum hava yolları orada. Bazen check-in yaparken, online check-in yaparken hey, bir sonraki uçuşu almak istersen sana 400 papel veririz dostum şeklinde uyarılarda bulunabiliyor. Bu uyarılarda tabii bu zamana kadar genellikle benim yaptığım uçuşlarda uçuşa gitmek için olan uçuşlar olduğu için bir sonraki uçuşu almak çok da cazip gelmiyor bana. Ancak bir iki defa buna maruz kaldım. Bir defa ben kendim gönüllü oldum ama onda da dediler ki işte no show denilen gelmeyen yolcular oldu. Onun sayesinde biz gönüllü olduğunuz için teşekkür ediyoruz ama bu uçağa bineceksiniz dediler. Ben de o uçağa binmiş bulundum. Fakat şimdi diyeceksiniz ki 10 bin dolar, hani bunu bir 200 dolarla 400 dolarla benim bu zamana kadar gördüğüm miktarlarda olan paralarla yapamazlar mıydı? Yapabilirlerdi. Ama bu olay çok aslında önemli bir olay. Neden derseniz bu olayı Delta kendisi 2017 yılında kapı görevlilerine, kapılarda, körüklerde görev yapan görevlilere verdiği inisiyatifi arttırarak yapmış. Yani o zamana kadar 2017 yılına kadar maksimum yolcuya verebileceğiniz para sizin sadece 1350 dolar denmiş. Ama 2017 tarihinde bir olay var ki Delta'nın da başına gelmiyor. Başka bir havayolunun başına geliyor. Bu olay sayesinde Delta'da diyor ki bir dakika diyor, benim bundan ders almam lazım ve ben hem yetkilerini arttırıyorum benim kapıdaki görevlilerimin, sorgusuz sualsiz istedikleri 10 bin dolara kadar olmak üzere istedikleri inisiyatifi yolcuya verebilirler ama bunlardan da ben hiçbir hesap sormayacağım diyor. Şimdi bunu biraz Türkiye'de düşündüğünüz zaman biraz zor bir olay. Gerçekten de aslında Türkiye'de Avrupa Birliği'nin kuralları çerçevesinde Bir takım kısıtlamalar var. İşte yolcular geciktiği zaman yolculara ödenecek olan tazminatlar söz konusu ama böyle 10 bin dolarlık büyük bir fark, büyük bir meblağ söz konusu değil. Fakat bu 10 bin dolar gerçekten o kadar aslında ucuz bir meblağ ki Delta Havayolları 80 bin dolar cebinden para çıkararak aslında belki 800 bin, belki de 8 milyon dolarlık bir reklam kampanyasında edinemeyeceği kadar pozitif bir PR izlenimi edindi. Hem yolcular arasında hem de kamuoyu içerisinde. Çünkü 2017'de Delta'nın ders aldığı olayda United Hava Yolları'nın Chicago'da zorla, polis zoruyla sürükleyerek ailesiyle birlikte uçaktan çıkardığı bir doktor olayıydı. Evet, bu insan gerçekten de o uçakta bulunma hakkına sahip değildi. Bilet almış olsa bile havayolunun hakkı bu insanı başka bir uçuşa devretmek, ama bunun yaşattığı negatif PR olayı United CEO'su kalktı, özür diledi. İnsanlar United'dan nefret eden açıklamalarda bulundular ve gerçekten de havayolu itibar olarak çok şey kaybetti. Bunun tam tersi örneğini geçtiğimiz günlerde işte bu Delta Havayolları uçağında gördük. Bu Delta Havayolları uçağında 80 bin dolar harcayarak havayolu harika bir, müthiş bir reklam kampanyası kazandı. İnsanlar, evet bilmiyorum neden uçakları fazla bilet satıyorlar ama bence müşteriyi kazanmak açısından çok daha iyi bir şey yaptılar dedi. Ve ileride bu pozitif olay, Delta bir havayolunu tercih etmek istediğinizde, bir havayoluyla yolculuk yapmak istediğinizde insanların kafasına kazınmış bir olay olacaktır. Tıpkı 2017 yılında United Hava Yolları'nın negatif PR'ının insanların kafasında kazınmış olması gibi. Hatta ve hatta ben size aşağıya bir tane de link vereceğim. Çok komik bir olay daha var. Bundan daha yıllar önce United Kanadalı bir şarkıcının gitarını bağlantı sırasında bagaj tesliminde kırarken o <laughs> şarkıcı o kadar güzel bir video yaptı ki, o kadar güzel bir şarkı besteledi ki aklınız hayaliniz durur. Bugün hala o şarkı aklımda. Eminim siz de aşağıdaki linke tıkladıktan sonra, o videoyu da izledikten sonra hem kahkahalarla güleceksiniz hem de aynı zamanda o şarkı kafanızdan bir daha hiç çıkmayacak. İşte 2-3 örnek aslında bu marketing derslerinde okutulacak kadar güzel bir örnek. Evet, 80 bin dolara alanlar ne yaptılar bilmiyorum ama ondan sonra herhalde keyiflerine diyecek yoktur. Siz böyle bir uygulama olsun ister miydiniz? Siz daha önceden uçmanız gereken bir uçuşta gerek teknik nedenlerden ötürü gerekse de hakikaten biletler fazladan satıldığı için uçmamazlık durumuyla karşı karşıya kaldınız mı? Aşağıya yorumlarınızı bekliyorum. Bu videoyu beğendiyseniz bir tane like atmayı unutmayın ve bu videoyu da aynı zamanda arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bambaşka bir Kaptan Baha videosunda, bambaşka havacılık konularında tekrardan görüşmek üzere. Mutlu kalın, Esen kalın ama her şeyden önemlisi sağlıklı kalın. Hoşça kalın.